Hamdi ne durumdasın?
Mesafe açılmasın diye kendim paralıyorum Kurt Bey.
Sakın ben gelmeden bir şey yapma.
Nereye gidiyor bu şerefsiz?
Yeditepe Meydanı. Ama eğer o kalabalığın içine dalamazsa başka bir şey yapabilir.
Yapıştırayım iki tane lastiğini.
Paniğe neden olursun. Beklenmedik bir şey yapabilir. Kendini açık etme. Gelmek üzereyim.
Ya şimdi zamanımı Kurt Bey bilmiyorum ama... Yani aklım Korkut'ta. Onu o cenderede bıraktık geldik.
Korkut atölyeden çıktı. Muhtemelen suikast emrini alacak diğer Rus ajanının peşinde.
Tamam, ben de bu ergelenin peşindeyim.
Ulan benim adım Korkut'sa ben de bu taksiyi senin ağzının ortasına sokarım.
Alo, ben İvan. Gizli kod elli dört seksen altı yetmiş iki.
Seni dinliyoruz.
Atölye saldırı uğradı. Operasyon sadece iki ajan üzerinden devam ediyor.
Bomba?
Araçla kaçmaya başardı. Hedef noktaya doğru ilerliyor şu anda. Benim bir görevim var mı yoksa saklanayım mı?
Görevin Amerikalı heyet. Birazdan konumu seninle paylaşacağız.
Tek kişiyim.
Sorun değil. Heyet bürokratlardan oluşuyor. Özel korumaları yok. Silahsızlar. İşin onları öldürmek.
Anlaşıldı.
Konumu seninle paylaştık.
İncirtaş Restoran.
Lan, Lan ne var Rahmi, ne var?
Abi aradım aradım açmadın.
Oğlum açmıyorsan bir sebebi vardır. Ne arayıp duruyorsun?
Yok abi mevzu büyük. Yoksa aramazdım yemin olsun.
Tamam seri konuş.
Abi biz bu ejderi arıyorduk ya. Sokaktaki çocuklardan haber geldi. Bu ayak takımından bir çete bunların peşine düşüyor abi.
Lan Ejder'in çeteyle ne işi olur?
Abi bu ejder lavuğunun bir depodan bozma sığınağı varmış. Orada bir işler karıştırıyormuş işte. Tam öğrenince haber edeceğim de bomba falan deyince bu çete dediğim bebeler. Bir daha bunların söylediklerine göre içeriye bayağı bir malzeme indiriyorlarmış.
Malzeme dediğin?
Gazlı, tüptü çok anladığımız şeyler değil de.
Uranyum. Tamam, sende bu depo dediğin yerin adresi var mı?
Var abi. Attım sana şimdi.
Aferin lan. Hadi kapat şimdi, abini meşgul etme.
Tamam abi.
Akif Başkanım, ben Hamdi. Bizim çocuklar bana bir malumat verdiler. Size bildirmem gerekiyor.
Hamdi, bomba yüklü aracın bir yol kenarında beklediğini söyledi.
Tim oraya doğru yola çıktı. Altay'a destek olacaklar. Sence bir intihar görevi olabilir mi?
Yani tek umudum Rusların bu şekilde çalışmıyor olması. Bence hedef noktayı öğrenmeyi bekliyor.
Hedef nokta belli değil miydi zaten?
Atölyeye yaptığım saldırıdan sonra değiştirme ihtimalleri çok yüksek.
Umarım o sürede Altay müdahale edebilir. Korkut ne durumda?
Korkut'un takip ettiği Rus ajanı kalabalık bir bölgeye doğru ilerliyor.
Aa, seninle yemek yediğimiz restoran?
Hangisi?
İncirtaş.
Nazlı Hanım, araştırmamı istediğiniz Amerikan heyeti mensubu.
Linda Rolfer.
Şu anda yerini tespit ettim. Heyetteki diğer kişilerle birlikte İncirtaş Restoran diye bir mekanda.
Ne dedin sen?
İncirtaş Restoran Başkanı. Linda Rolfer ve Akif Başkan'ı ziyaret eden heyet şu anda oradalar.
Korkut'un takip ettiği Rus ajanının görevi Amerikalıları yok etmek.
Korkut. Bilmen gereken bir şey var.
Başkanım.
Nazlı, acil bir durum var.
Ben de size tam aynı kodla bir bilgi getiriyordum.
Az önce sana bir adres gönderdik. Oraya direkt özel bir ekip yollamanı istiyorum.
Tam olarak ne arıyoruz başkanım?
Hamdi bazı istihbari bilgilere ulaşmış sokak ağı sayesinde. Aradığımız uranyum kapsülleri orada olabilir.
Ejderli adamı da orada o zaman.
Mümkün. Çok yoğun bir gün geçiriyoruz. Ama bugün hata yapma lüksümüz yok.
Eğer adres doğruysa bugün çok önemli bir dertten daha kurtulacağız.
Siz hiç merak etmeyin başkanım, ben hallederim.
Sen ne söyleyecektin?
Korkut'un operasyonu biraz şekil değiştirmiş durumda. Yani özet geçmem gerekirse ajan olarak sızdığı noktada bir takım sorunlarla karşılaştı ama sağ olarak çıkmayı başardı.
Nerede şimdi?
Şu anda bir Rus ajanını kovalıyor. Kendisi silahlı ve tehlikeli.
Hedefi ne?
Size daha önce de bahsetmiş olduğum Amerikalı bürokrat kadın.
Linda Rolfer.
Evet. Aynı zamanda sizi ziyaret eden heyetle birlikte bir restoranda ve Rus ajan da şu an oraya doğru ilerliyor.
Ruslar Bulgaristan'da olanların intikamını almak için Amerikalıları öldürecek.
Aynı zamanda da bize ceza kesilmiş olacak.
Çünkü Kate'i ve generali Amerikalılara biz verdik. Allah kahretsin. Eğer Amerikalı bürokratları bizim topraklarımızda öldürürlerse onlarla aramız açılır.
Doğru.
Korkut hala gizli hattında mı?
Hayır başkanım, sivil bir telefondan iletişim kuruyoruz kendisiyle.
Tamam, o numarayı ilet bana hemen.
Tabii ki.
Başkanım, incelediğimiz telefona Rusça bir mesaj geldi.
Mesajı ekrana yansıt lütfen.
Neler oluyor?
Yuri'nin telefonuna mesaj gelmiş.
Mesaj şifreli.
Bunu çözmek biraz zaman alacak.
Gördüğünü okuyabiliyor musun?
Evet, her üçlü sayı bir kitabın sayfa, satır ve kelime numarasına denk geliyor. Şimdi elimizdeki rakam kümesi on dört yedi beş, yani bir kitabın on dördüncü sayfasının yedinci satırının beşinci kelimesi.
Bakar bakmaz mı anladın bunu?
Sen çözemedin mi? Anlamadın mı? Sen? Anlamışsındır.
Tufan'ın Neslihan'a bıraktığı Rusça kitap.
Aynı zamanda da malikanede bulduğumuz.
Mesajı da şifre edebilir misin?
Tabii ki kitaplar içeride.
Tamam. Harika. Benim de aklımda başka bir şey var.
Nedir?
Yakaladığımız Rus ajanı. Onun yerine geçip saldırı noktasına Rus ajanı olarak gidebilirim.
Ee, risk seviyesi çok yüksek. Yani birinci handikap, Yuri'yi tanıyan biriyle karşılaşırsan deşifre olman yönünde. İkincisi ise <clears throat> Altay olarak zaten Ruslar tarafından biliniyor olma ihtimali.
Ayrıca malum Kate bir Rus ajanı. Seni tanıyor, yüzünü biliyor. Kendi istihbaratına çoktan senin fotoğrafını vermiştir.
Deşifreyim yani.
İstersen bu konuyu Akif Başkan'la istişare edelim. Onun başka bir hamlesi olabilir.
Risk analizini doğru yapmışsınız. Altay'ın böyle bir harekatta sahada olması tehlikeli olabilir.
En azından elimizde bir adres var başkanım.
Şifreyi çözdüğümde İstanbul içinde kullanılmayan bir atölyenin adresine ulaştım. Başkanım, tek sorun şu ki burası saldırı noktası değil.
Ben konumun Rus ajanlarının toplanma alanı olduğunu düşünüyorum başkanım. Muhtemelen asıl bilgiyi burada geçecekler. E bu da bizim için bir avantaj. Saldırıyı çok önceden engelleyebiliriz.
Haklısın evlat. En iyi tim personellerimizi toplayın. Madem Ruslar bizimle oyun oynamak istiyor, biz de misliyle cevap veririz.
Deşifre ihtimalim sebebiyle operasyonu harekat merkezinden ben yönetebilirim başkanım. Ama sahada da sağlam bir adama ihtiyacım olacak. Tercihim Korkut'tur.
Anlaşıldı aslanım. O kısım bende. Siz hazırlıkları tamamlayın.
Emredersiniz başkanım.
Her şey yolunda mı?
Hedefin rotası belli. Rutinimizi bozmuyoruz. Sadece yerimizi alacağız.
Silah?
Saldırı noktasında.
Herkes görevini biliyor mu?
Ben ve Louis saldırı noktasında olacağız. Diğerleri?
Uzay, altı kişiler. Ne konuştuklarını duymuyorum.
Hemen hallediyoruz. Nazlı, ekibi hedefe yönlendir. Konuşmalarını duymak istiyorum.
Derhal başkanım. Yuvadan sahaya, hedef noktada yapılan tüm konuşmaları duymak istiyoruz. Ayrıca görüntüye de ihtiyacım var.
Çok iyi saklanıyorlar.
Yine de gözümüzden kaçamadılar.
Ama hala planlarının ne olduğunu bilmiyoruz.
Matilda, Kate ya da Linda. Bu üç kadından birisi için çok önemli bir iş halledecekler.
Ama ne?
Birazdan öğreneceğiz. Merak etme.
Ses net değil. Yaklaşıyoruz. Gel şuraya geçelim.
Dikkat çekici bir şey var mı?
Hayır. Rahatsız edici biçimde herkes çok temiz.
Askeri geçmiş.
Negatif.
Ölümlü saldırı, yaralama, bireysel silahlanma.
Hiçbiri yok. Hatta kayıtlara göre hepsi yıllar önce Türkiye'ye yerleşmiş, sisteme ayak uydurmuş, evli ve çocuklu kişiler.
Ya bu adamların hepsi özel olarak seçildi ya da bir şeyleri gözden kaçırıyoruz. Kurt Bey, hedeflerin tamamının kimliklerini tespit ettik. Yasa dışı hiçbir şey yok. Adamlar temiz görünüyor.
Hayaletler yani.
Belki de para karşılığında istihbarat sızdıran sıradan tiplerdir.
Saklanma tekniklerini çok iyi biliyorlar. Yer değiştirme, kamufle olma. Eminim çok da iyi silah kullanıyorlar. Suikast silahı.
İyi de bir Luna Park'ta nasıl bir hedefe saldırabilirler?
Saldıracakları hedefin burada olduğunu kim söyledi ki?
Tabii ya. Burası sadece bir toplanma noktasıydı.
Nihayet Uzay. Nihayet.
Nazlı, o adamların ne konuştuğunu bir an önce duymak istiyorum.
Yuvadan sahaya acil ses erişimine ihtiyacımız var.
Sorun var.
Sorun ne?
Yakınımızda bir dinleme cihazı var.
Hedefi biz miyiz?
Bilmiyorum ama her ne olduysa senin suçun.
Bak, ben takip edilmediğimden eminim. Gerçekten.
Görevin sonuçlarını biliyorsun. Talimatlar net. Hata yapan ölür.
Kimin bizi takip ettiğini nereden bileceğiz?
Uzay, burada işler karıştı.
Deşifre mi olduk?
Adamlar Jack'i öldürdü.
Ne dedin?
Jack öldü. Muhtemelen bir hata yaptı.
Ölmesine sebep olacak nasıl bir hata yapmış olabilir?
Peşimizdekileri oyalamak için iki kişi burada kalacak. Diğer üç kişi de suikastı tamamlamak için çıkacak.
Hareket ettiğimiz an peşimizden gelirler.
O zaman peşimizden gelmemelerini sağlarız. Ortalığı karıştırın.
Uzay, adamlar bir şeyden şüphelendi. Kaçıyorlar, peşlerinden gidiyorum.
Anlaşıldı Kurt Bey, arkandayız.
Çocuğuma bir şey yapma. Çocuğuma bir şey yapma. Lütfen, lütfen yapma çocuğuma bir şey. Lütfen yapma.
Sakin, sakin, sakin.
Lütfen.
Bak böyle olmak zorunda değil. İndir silahı, sakince konuşalım. Hadi. Konuşmak falan yok.
Sağdan yuvaya. Rehine durumu var. Hedef bir sivili rehin aldı.
Sivilin zarar görmemesini sağla. Kurt Bey'le iletişime geçiyoruz. Kurt Bey.
Efendim?
Linda Hanım, Jack deşifre oldu.
Olamaz.
Maalesef. Şu an için bir sorun yok. Ama peşimize takılan adamları oyalamaya başardık. Hedefe doğru ilerlemeye devam ediyoruz.
Jack?
Öldü.
Sakın hata yapmayın. Hepiniz canınızdan olursunuz.
Emredersiniz.